Selam dostlar. Uzun zamandır planladığımız ama bir türlü yerleşmeyi bitiremeyen Başkent Karavan'ın yeni fabrikasındayız. Fabrika çok güzel olmuş, yerleşim bitmiş, her şey yerli yerinde ve başkentin kahramanları Mustafa Bey ve Eray Bey ile beraberiz. Şimdi onlar bize bu güzel fabrikayı adım adım minik minik anlatacaklar.
Merhabalar, Başkent Karavan'dan Eray ben. Başkent Karavan'da satış müdürü olarak görev yapmaktayım. Şu an fabrikamızdayız. Bu fabrikaya geçeli bir 5 ay civarında oldu. Şimdi bir fabrikamızı isterseniz beraber gezelim. Ben elimden geldiğince anlatmaya çalışayım size. Şimdi burada ayrı ayrı partlarımız var. Ares 310 modelimiz burada üretiliyor. İki ayrı ekibi var. Soldaki ekip ortalama ayda 10 tane civarında, sağdaki ekip ise ayda 10 tane civarında üretim yapıyor. Onun yanındaki bölümümüzde Medusa modelimiz ve Ares Luna modelimiz var. Onun yan tarafında direkt Luna modelimiz üretiliyor.
Görmüş olduğunuz bu banttan son kontrol noktasından demire kadar hepsini şimdi fabrikada gezeceğiz. Aynı zamanda burada arkamızda da CNC makineleri ve pres makineleri var. Onları da şimdi Eray bize anlatacak. Hangisi ne işe yarıyor?
Buradaki makinemizde banyo altındaki küvet bölümlerimizi basıyoruz. Ortalama bir seferde 16 tane civarında banyo küveti basabiliyoruz. Hem hafif olması açısından bizim için çok avantaj sağlıyor. Hem de maliyet açısından avantajları da söz konusu. Burada iki tane CNC'miz var. CNC'lerimiz sabahtan akşama kadar durmadan çalışıyor. Özellikle Medusa modelinin tamamı CNC'den çıkıyor. Diğer kompozit bölümlerimizi de kesebiliyoruz CNC'de. Bu tarafa geldiğimizde Luna modelimiz.